Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir video ile geldim. Ee, şöyle video, e, işkembe nasıl temizlenir onu göstermek istiyorum. Ee, işkembeyi nasıl kolayca temizleriz, ee, içine katkı maddesi, ilaçla temizleyen var vesaire, bunların hiçbirine gerek yok. Sadece sıcak suyla işkembeyi nasıl çabucak temizler onu göstermek istiyorum. Ee, şöyle bir e, işkembe var. İşkembemiz e, E, kuzu işkembesi. İsterseniz danayı da aynı şekilde yapabilirsiniz. İşkembem tek parça. Bunu şimdi ikiye üçe böleceğim ki daha rahat temizleyebileyim. Şöyle e, şu tarafta katlanan kısmı var. Şunları birbirinden elimizle rahatlıkla ayırabiliyoruz. Şu şekilde şunları ayıralım ki işkembemiz e, daha düz bir e, şekil alsın, daha rahat temizlensin diye. Şimdi işkembemizi şu taraftan kesiyoruz. üçe dörde böleceğim işkembeyi. Aynı şekilde bakın şu taraflarında katlanan kısımları var. Şunları elimizle açalım böyle. Burayı neden gösteriyorum? Ee, işkembenin e, parçalanmadan e, yapılışını, yani direkt e, nasıl da e, nereden ayırdığımı da göstermek istiyorum. Şu kalan kısmı da ikiye bölüyorum. Dört parçaya böldüm işkembeyi. Evet, işkembemizi şu şekilde böldük. Ee, şimdi hepsini birden değil teker teker temizleyeceğiz. Ee, şöyle su kaynattım. Kaynattığım suyun içine ekleyeceğim işkembeleri. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Şöyle kaynattığım suyun içine işkembeleri şöyle daldırıyorum. Çok fazla bekletmiyorum. Hemen çıkarıyorum. Bakın sadece içine daldırıp çıkardım. Başka bir şey yapmadım. Hemen şu şekilde temizliyorum. Bu işlemi çabuk çabuk yaparsanız daha iyi olur. İşkembeleri soğutmayın. Sıcak suda çok bekletmeyin. Hepsi bu kadar.
Bakın kar gibi tertemiz işkembelerimiz olacak. Bunları markette aldığımızda bunlar kimyasallarla beyazlatıyorlar. Onların hem kokusu hem tadı farklı oluyor. Şimdi bu şekilde temizledik işkembemizi. Arkasında yağlı kısımlar var ise yağlı kısımlarına genelde e, işkembenin temizlenmiş e, yani e, kirli tarafları yapışırsa onları da bıçakla kesin. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Bakın. Bunları birkaç su yıkayacağız. Tuzlu suda bekleteceğiz. Ee, şimdi diğer işkembelerimizi de aynı şekilde e, kaynar suyun içine atıyorum. Şöyle birkaç saniye bekliyorum. Bunları hemen çıkartıp tekrar aynı şekilde bakın. Tek seferde hemen temizleniyor. Tabii çok sıcak olduğu için e, elinize dikkat edin. Şu anda ellerim çok yanıyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen tek seferde tertemiz e, işkembelerimiz oldu. Herhangi bir ilaç, bir katkı maddesi kullanmayın. Yani sağlıklı şeyler varken neden zararlı e, şeyleri e, tercih edelim? E, o videoları da izlerseniz e, sağlığımız için ilaçların da ne kadar zararlı olduğunu görürüz aslında. Şöyle bir ağrı kesici içtiğimiz zaman demek ki midemizi de o şekilde parçalıyor bu ilaçlar.
Evet, e, şunu da temizledik. Bütün işkembelerimizi aynı şekilde tek tek temizliyoruz. Bakın, tek seferde, yani videoyu hiç e, kesmeyeceğim. Bu işkembeleri kaç dakikada temizlediğimi videonun sonuna kadar kesmeden göstereceğim sizlere. Evet, son işkembemiz de aynı şekilde. Eğer ki yeriniz müsait olursa dışarıda yaparsanız daha iyi olur. Ee, hem koku açısından. Ee, eğer ki e, suyunuz hemen soğuyacak olursa suyunuzu sıcak tutmaya çalışın. E, son işkembelere e, yetişene kadar suyunuz soğumasın. Bakın arkadaşlar, hemen tek seferde tertemiz işkembelerimiz şu şekilde hazırladık hepsini. Yani bütün işlem bu kadar arkadaşlar. Ee, kendinize eziyet de e, etmenize gerek yok. Dediğim gibi işkembeyi seviyorsanız, kokusuna katlanıyorsanız şu şekilde beş dakikada hazırlayacaksınız. Yani şöyle şu arka kısımlarını da göstermek istiyorum. Şunları kesinlikle şu şekilde soyun. Ee, bunlar da bu şekilde temizlenir. Ee, sıra geldi şöyle e, işkembemizin e, en teferruatlı parçasına. Şunu da e, elimizle temizleyeceğiz. Şunu hemen sıcak suya koyalım. Bakın şunu bıçak e, değdirmeye bile gerek yok. Şu şekilde temizliyoruz.
Bakın kendiliğinden temizleniyor. Evet, bunu da bu şekilde temizliyoruz. Evet, bunu da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi e, işkembelerimizi bol suyla yıkayacağız. Evet arkadaşlar, işkembelerimizi güzelce yıkadık. Bakın böyle bembeyaz oldular. Bu şekilde hepsini yıkadık, temizledik. Bol suyla yıkadık. Ee, şimdi hemen pişirmeyeceksek üzerine böyle e, bir çay bardağı sirke ekliyorum ve bunları e, bir gece e, ya da dört beş saat sirkeli suda bekletiyorum. E, olan kokusunu almış olacak. E, bu şekilde işkembelerimizin temizliği de bu şekilde oldu. E, bir dahaki videomda işkembe çorbasını, işkembe dolmasını göstereceğim. Daha önce yaptığım videoda da işkembe çorbasının nasıl kokusuz, lezzeti tam kıvamında olduğunu yaz, çekmiştim. Linkini de yukarıya ekleyeceğim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma destek olmayı, abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.